Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mehmet Çakır. Yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyim. Arkadaşlar normalde Clash of Clans'ı oynamıyorum, bıraktım bunu önceki videoda söylemiştim. O zaman bu video ne diye soran olabilir. Şöyle bilgisayarda şeyi silmedim, Clash of Clans'ı silmedim. Telefonda da hafta sonları arada bir girip başkenti falan yapıyorum. Yani böyle birkaç saldırı yapınca insanın ister istemez <laughs> oynayası geliyor. Ya özellikle böyle bilgisayarda işte ekran kaydetme uygulaması var. Arka plan silmedir, şudur budur. Ya onları görünce teknolojinin değişimi, oyundaki değişimler beni biraz heyecanlandırdı diyebilirim. Ondan dolayı dedim hani bir video çekeyim. Yorumlarda da sağ olsun bazı arkadaşlar soruyor işte Mehmet abi neden Clash of Clans oynamıyorsun, niye bıraktın tarzında. Ne bileyim abi, yani şu köy binası 12 veya 13, 14, 15, 15 bile biraz absürt geliyor ama hani bu düşük seviye köylerde oynamak beni o eski günlere getirtiyor. Ama köy binası 16 mıydı, 17 miydi, neydi tam hatırlamıyorum. En son çıkan köyler neydi? Şuradan hemen bir bakalım. En iyi oyuncular diyelim. En son çıkan herhalde 16 17 olması lazım değil mi? Bakalım kahraman salonu. Abi yani şu köye bakacak olursam hani bu beni korkutuyor abi. Belediye binasına bak. 17 seviye ama yani abi görüntüsü bir değişik ya. Clash of Clans'tan ziyade böyle oyun başka bir noktaya gidiyor. Yani şu hava savunmalarının şekli, ne bileyim şu seken top olsun. Onun haricinde işte yeni bir savunma bir şeyi getirdilerdi. Şu muydu? Seken top değil. Neydi böyle bir iki tanesini birleştirip bir şey yapmışlardı ya. Şu ateş atar. Yani bilmiyorum abi. Yani biraz oyun bana biraz değişik geldi. Kahramanlar 100 seviye oldu. Yani bundan sonra nereye gidecek onu bilmiyorum. Hani bir ara bizim dolarda hani derlerdi ya işte 10 lira. Ulan 10 lira nerede olacak? Dolar o zaman 5-6-7 liraydı. 10 lira hayal gibi geliyordu. Hatta 10 lira diyenleri tutukluyorlardı. Şimdi bakıyorsun 35-40 liralarda, yarın öbür gün yüzlere gidecek. Bizim de bu Clash of Clans'ta başladığımız zamanlar 20-25 ne kadardı işte, 30 var mıydı? 30 seviye miydi? Tam hatırlamıyorum. Benim şöyle bir şeyi göstermek istiyorum. Pardon. Bizim <laughs> kamera biraz geniş kalmış. Şeyi göstermek istiyorum. Neydi bunun ismi? Ha, ilk yüklemeler. Yani şuradan gelip bir kahraman seviyesine bakalım. Gerçekten merak ettim. Şunu bir şöyle bir sileyim.
Benim burada kahramanım da max olması lazım. Bakalım max mı acaba? 45 seviye. 45 seviye kraliçe var. Şu an 100 seviye olmuş. Yani enflasyon burada da iki kat artmış diyebiliriz. Neyse arkadaşlar, şimdi birkaç tane yükseltme yapalım. Oyunla ilgili yorumlarınızı yazın. Video atalım mı atmayalım mı? Devam edelim mi etmeyelim mi? Yazarsanız sevinirim. Öncelikle ben 14 milyon iksirim dolu. İksir dolu olduğu için iksiri boşaltabilir miyim diye bir bakacağım. Kara iksirle ilgili aslında işimiz çok ama iksirle ilgili çok bir işimiz yok. Şeyi basacağım. Büyük koruyucuyu basacağım şuradan. Kahraman salonundan. Ama öncelikle bir tane saldırı yapalım. Ondan sonra gelelim yükseltmelerimizi yapalım. Depolarımız güzel. 12.000 kara iksiri var. İdare eder abi. Dalalım alalım şurayı. Cehennem kulelerinin olmadığı bir bölgeden girmek istiyorum ama cehennem kulesi yoksa şey var. Abi öncelikle kralla bir tanklayalım. Şöyle tokmağı bırakacağım. Arkasından kraliçeyi göndermek istiyorum. Şuradan da temizlik açısından bir bebek ejder. Şuraya da bir tane elektro. Merkeze doğru kahramanları sokmaya çalışacağım. Ya özellikle kraliçe girip şu taktik avcı uçağını kesebilirse bizim için yeterli. Kral da dediğim gibi döndü geliyor. Güzel. Hatta şöyle bir donduralım şurayı. Hem kralı dondurmuş oldum hem hava savunmasını. Şimdi şöyle kenardan bırakmaya başlıyorum elektrolarımı da. Şu an istediğim gibi taktik avcı uçağını kesmeye gidiyorum. Kralın özelliğini kullandım. Şurayı donduracağım ve arkasından elektroları gönderiyorum. Evet, öncelikle şuraya bir adet öfke büyüsü. Oradaki hava savunmasını keselim. Şuradaki cehennem kulesi inmesi lazım. Onun için orayı dondurdum. Gayet güzel. Buraya da bir adet öfke kullanacağım. Köy binası 12'ymiş. Bizim köy binamız kaçtı? Benimkisi de mi 12 idi ya? Tam hatırlamıyorum ama herhalde köy binası 12 olması lazım. Yani biraz adil bir saldırı. Hemen şöyle bir gönderdim. Evet, çok da bir şey kalmadı. Kralın özelliğini kullanmışız. Bir cehennem kulesi kaldı bize sıkıntı yaratacak. Onu da aldık diyebilirim. Hemen şöyle özelliği kullanalım kraliçeyi. <clears throat> X yayı inerse güzel olur. Kraliçe. Şuraya bir adet öfkeyi bırakacağım. Maksat elimde <clears throat> kalmasın. Boğazımda da biraz Sesim de kalınlaşmış. Evet, geçen cuma namazına gittim birkaç gün önce. Abi herkes öksürüyor. Hani o korona zamanındaki gibi herhalde. Bilmiyorum. Allah esirgesin. Hastalık falan bayağı artmış. Şimdi güzel üçlüğümüzü yapıştırdık. Altın, iksir, kar iksir hemen hemen dolu. Ben geçenlerde şurayı biraz kullanmıştım. Buraları almıştım. Buraları da almıştım. Hatta şuradan da şöyle bakalım. 20.000, 2082. Güzel. Buraları da iyi bir şekilde doldurmuşuz. Hatta buradan da birkaç tane yükseltme yapabiliriz. Dikenli top. Abi dikenli topu da bayağı bir yükselttik. Kaç yaptık? 14 seviye mi? 15 yapabiliyor muyuz? 15 yaptık. Tamam. 15 olsun. Güzel. Eldiveni 15 yapabilir miyiz? Bunu da 15 yapabiliriz diye düşünüyorum. 14. Evet, 15'e şey yetmedi. Sarı mücevher yetmedi. Neyse tamam. Sıkıntı yok. Aa, şunları birkaç seviye yükseltebiliriz. Bunu da 5 yapalım. Yaptık mı 5? Tamamdır. Bunu da 5 yaptık. Şunu da birkaç seviye basalım. Bunu da 5 yapabiliriz. Yapamadık mı? Tamam. Evet, güzel. Şimdi kar iksirimiz var. Altın ve iksirimiz var. Gel abi buraya. Öncelikle koruyucuyu bas. Kraliçe daha önemli. 60 seviye olsun. Şunu da basalım. Tamam. Koruyucuyu ve ikisini bastım. Altınla ilgili ne yapabiliriz? Havan mavan okçu kulesi bir şeylerimiz var. 3 milyon şurada bir gariban top kalmış. Onu bir bitirelim. Okçu kulesi var 2 tane. Ne yapıyor? 7 milyonumuz yapıyor. Bizim 8.6 milyon. Tamam, şöyle yapalım. 2 tane okçu kulesini basalım. Okçu kulelerinden de kurtulmuş olalım. 1.6 milyonumuz kaldı. Onunla da ne yapabiliriz? İksirle ilgili kahramanımız kaç seviyedi? 33. Evet, kahramana lazımmış. Onun için çok da şey yapmamıza gerek yok. Dev bomba diyor. Tamam, dev bombayı da buradan basalım ve bölümü sonlandıralım arkadaşlar. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse like ve yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın.